Bugün 313 tane evladımız, 313 tane dünya gencimiz Süleymanpaşa'da ağırlıyoruz. 8 ülkeden 33 takım 5 gün boyunca inşallah sizi iyi bir şekilde misafir etmeye çalışacağız. Her birini ayrı ayrı Türkiye'ye, Tekirdağ, Süleymanpaşa'ya hoş geldiniz diyorum. Pandemiden dolayı biraz geriden takip ediyoruz süreci. İnşallah önümüzdeki yıl çok daha fazla ülkeden katılımcının olması ile ilgili çalışmalara başladık. Tekirdağ Süleymanpaşa özellikle yelken noktasında kulübümüz sayesinde çok iyi yerlere geliyor. Gençlerimiz, çocuklarımız yani arkadaşlarınız iyi şekilde eğitiliyor. İşte bu yarışlarda birbirinizi tanıma fırsatı da bulacaksınız. Her daim gönlümüz, kapımız burada sizlere açık. Kazasız, belasız, keyifli bir yarış diliyorum.
Çok iyi bir yarış çıkarmak istiyorum.
Heyecanlıyım. Herkese başarılar diliyorum.
Çok eğlenceli. Önemli olan eğlenmek.
Umarım güzel bir yarış olur.
Tüm arkadaşlara başarılar diliyorum.
Umarım herkes için yarış iyi geçer. Bütün yarışmacılara şans dilerim.
5, 4, 3, 2, 1, go!